Evet, dondurucu soğuklar nedeniyle yoğun bakım servislerinde ise yer bulmakta güçlük çekiliyor sevgili izleyiciler. Özellikle enfeksiyon bölümünde yatan hasta sayısı hayli fazlalaştı. Yine aman dikkat diyoruz.
Yoğun bakımlarda yer yok çünkü ciddi bir salgın var son zamanlarda.
Havalar soğuk, enfeksiyon hastalıkları da arttı. Yoğun bakımlarda yer bulmak zor bir hale geldi.
Kamu hastanelerindeki acil hastalar olsun, özel hastanelerdeki acil hastalar olsun, yoğun bakım bulmakta çok ciddi zorluk çekiyorlar. Yoğun bakım yatağı bulmakta çok ciddi zorluk çekiyorlar.
İstanbul'da kamu hastanelerinde yaklaşık 1400, özel hastanelerde 2400, üniversite hastanelerinde ise 300 yoğun bakım yatağı var. Ancak kış mevsimindeki hastalıklar sebebiyle boş yatak bulmak yaza göre daha zor.
Astımlı ve koahlı hastalar yani yazın çok normalken en ufak bir grip salgınında yoğun bakımlık hale gelebiliyor. Bir de bizde sürekli yani özellikle enfeksiyon başka alanları tetikliyor. Onun için tabii ki çok fazla yoğun bakımlık hasta artışına sebep oluyor.
Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı Reşat Bahat'a göre yaşanan sıkıntılar yanlış planlamadan kaynaklanıyor.
Ocak ayına göre yapılır. Ağustos ayında boş kalacak yataklara göre yapılmaz. Yani oradaki bir hesap hatasının da bunda katkısının olduğunu düşünüyoruz.
OECD ülkelerinde 10.000 kişi için 30 yoğun bakım yatağı var. Türkiye'de ise bu rakam 10.000 kişi için 15 yatak. Uzmanlara göre kışın yaşanan bu sıkıntının çözümü iyi planlamada.
Her zaman yazın ve kışın yoğun bakım yatakları için ihtiyaçlar farklı olacaklar. Hesabı Ağustos'a göre yapmamakta bizce çok büyük fayda var.
Sağlık Bakanı Recep Akdağ ise yoğun bakım servislerindeki yatak sayısının yeterli olduğunu açıkladı.
Türkiye'de yoğun bakım yatak sayılarımız yeterli. Yoğun bakım yataklarının da zaman zaman uygunsuz kullanışıyla karşı karşıyayız.